Elif Yıldırım, Ankara'da metro hattında kilit nokta olan Atatürk Kültür Merkezi Gar ve Kızılay metro hattı bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıklanacak. O törene Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da katılacak. Metro hattının detaylarını alacağız elbette ki Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu yayın konuğumuz. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Efendim aslında teker teker dev projelerin açılış törenleri gerçekleştiriliyor. Bugün de AKM, Gar ve Kızılay metro hattının açılışı gerçekleştirilecek. Beklenen bir metro hattıydı. Neler söylersiniz? Başkent Ankara'ya katkıları nasıl olacak?
Evet, Ankara AKM Gar Kızılay metromuz aslında Ankara için stratejik yatırımlardan bir tanesi. Bu hattımızla birlikte Ankara'nın bütün metrolarını aslında birbirine bağlıyoruz. Şu an bulunduğumuz istasyonumuz Yüksek Hızlı Tren Gar İstasyonu. Burası önemli bir şekilde hızlı trenle artık Ankara'nın bütün raylı sistemlerini hızlı trene de bağlamış oluyoruz. Yine buradan Ankara'ya da bir bağlantı sağlıyoruz. İkinci istasyonumuz Adliye İstasyonu. Orada da M1 metrosuna ve Ankara'ya da bir bağlantı sağlamış olacağız. Ve son istasyonumuz 42 metre derinliğinde Kızılay'da. Kızılay istasyonumuzla birlikte Çayyolu metrosuna, Batıkent metrosuna oradan da bağlantı sağlamış oluyoruz. Yani hem bütün raylı sistem hatlarını birbirine bağladığımız gibi bunların hepsini de hızlı tren garına bağlamış oluyoruz. İnşallah bugün itibariyle de Ankaralılara önemli bir hizmeti sağlamış olacağız.
Efendim aslında şu noktadan da bahsetmek isterim. İstanbul'da geçtiğimiz günlerde yine Başakşehir metro hattının açılışı yapıldı. Bugün de yine 3 istasyondan oluşan bir metro hattının açılışı yapıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinin yapamadıklarını aslında biz de birçok kez yayında sizinle değerlendirdik. Bakanlık olarak gerçekleştiriyorsunuz, hayata geçiriyorsunuz. Bu noktada neler söylersiniz?
Tabii yani yerel yönetimler işe başına geldiklerinde ne yaparlar? Vatandaşına hizmet ederler. Maalesef onların eksiklerini vatandaşımız sıkıntı çekmesin diye Ulaştırma Altyapı Bakanlığı sağlıyor. Geçen hafta Başakşehir Kayaşehir metrosunun hizmeti açmıştık. Biliyorsunuz o metronun, hastanenin yollarını bile yapmaktan aciz olan bir belediyeden bahsediyoruz. İnşallah milletimiz de sandıkta onlara gereken cevabı verecektir. Bugün de Ankara'da önemli bir hizmeti Ankaralıların hizmetine sunuyoruz. Tabii İstanbul'da özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gerekip de yapmadığı metrolar var. Bunun yanında bakanlığımızın uhdesinde olan bayağı bir yatırım var. Onlar da inşallah önümüzdeki günlerde bir bir hizmeti açacağız. İnşallah onlar da akıllarını baştan alırlar ve vatandaşına hizmet etmek için bu makamlara geldiklerini hatırlarlar. Hatırlamazlarsa zaten onlara vatandaşımız başka şeyleri hatırlatacaktır zamanı geldiğinde inşallah.
14 Mayıs'ta.
Evet, 14 Mayıs'ta inşallah zaten seçimler bunun içindir ama maalesef görevini yapmayan bir yerel yönetimlerden bahsediyoruz. Laf çok ama ortada hiçbir iş yok. Onu da en iyi gören Ankaralılar, İstanbullular onun cevabını da mutlaka verecekler.
Efendim, dün AK Parti'nin seçim beyannamesi açıklandı ve ulaşım alanında da birçok başlık yer aldı bu AK Parti'nin seçim beyannamesinde. Yüksek hızlı trenden bahsetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ankara İstanbul'da süper hızlı trendi. Biraz onun detaylarını da alalım mı? Nasıl bir planlama var?
Evet, son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten Türkiye hayal edemeyen pek çok projeyle tanıştı. İnşallah önümüzdeki yıllarda da özellikle 14 Mayıs'tan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde vizyon projelerden bir tanesini de ülkemizde tanıştırmak için artık kollarımızı sıvadık. Ankara-İstanbul arasında süper hızlı tren yapıyoruz. Bununla birlikte Ankara-İstanbul arasını sadece 80 dakika düşüreceğiz inşallah.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katkılarınız.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, Elif Yıldırım yayın konuğum Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu oldu. Ankara metro hattında bugün kilit bir nokta olan yüksek hızlı tren gar ve Kızılay metro hattının açılış töreni gerçekleştirilecek ve o törene Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun yanı sıra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da artık dakikalar sonra bu alana gelmesini bekliyoruz ve yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da bu açılış töreninde yer alacak diyelim ve sözü sana bırakalım.